Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Video görselde Bolat Atak 570 motorlu tırpanı tamir edeceğiz. Şikayeti ise starterden çekince başlık dönüyor. Sahibini starteri çektireceğim şimdi. Starterden çekince bakın, tamam, çekildiği zaman başlık dönüyor. Bunu tamir edeceğiz. Ayrıca burası bizim köyümüz. Çarşambadan alınmış, çarşambadan. Tarihi ise 5. ayda almışlar. Şimdi balatasını tamir edeceğiz. Bir de balatasına bakacağız. Arızayı yani ya yay kırıldı ya da balataya bir şey oldu. Açıp göreceğiz şimdi. Ne çıkacak bakalım. 4 civatayla basit bir şekilde sökebilirsiniz. Motorun aynı modeli bende de var. Henüz balata bir şey çıkmadı. Ama sahibi muhtemelen misnelerini çok uzun yapmıştır. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, gördüğünüz üzere Bolat Atak tırpanın balatası, balata parçası kopmuş. Hatta iç parça kırılma olmuş buradan, yani yapışma vs bir sorun çıkmamış. Bunu ise Bolat firması garanti kapsamına alıyor. Benim tanıklık olduğum birçok parça hatası olsa da, yani müşteri hatası olsa da garanti kapsamında müşteriye yardımcı oluyorlar. Bey Bolat Karadeniz sorumlusunu aldım. Bu konuları az önce görüştük tabii. Balata sende var mı dedi. Ben zaten almıştım Bolat, satacaksam parçayı yanımda bulunmak büyük bir borç. Hava filtresi var, balata var, pistonu var, silindiri var. Yanımda bulunduruyorum bunları. Çünkü müşteri sabırsızdır, acelecidir. Yarın işi vardır. Bazıları sabırlı ama birçoğu sabırsız olabiliyor. Bu mevcut müşteri o kadar sabırsız görünmüyor. İyi birileri ama başkaları sabırsız oluyorlar. O yüzden parçayı yanınızda bulundurmanız gerekiyor.
Bu balatayı değiştireceğim. Parça ise duracak bende. Garanti kapsamında bana yeni balata verilir. İşte parçanın ne kadar önemli olduğunu burada vurgulamış oldum. Evet, balatayı takıyoruz yerine. Yeni balata işte bende de aynı modeli var. Yani bu ilk çıkan modelleri Bolat Atak'ın balatası da henüz hiçbir soruna rast gelmedim. Geçen yıl dağlara vurmuştum motoru. Tüm markalarda bu gibi yani bazı şeyler olabilir. Bu gibi önemli olan garanti kapsamına girmesi ve satıcı firmanın ürünleri arkasında durması çok önemlidir. Ve de ben bunu Bolat'ta görebiliyorum. Tamamdır, balatayı hemen jack taktık hemen. Motor 4 ay önce alınmış. <laughs> 4 ay mıydı? 5. ayda alınmış işte. Şimdi tırpan biçmeleri son adımlarındayız. Hemen tarlaları bitirip işlerine koyunmak istiyorlar. Bakın balatayı da kolay bir şekilde taktık. Eğer balatayı sökmek için makineniz yoksa daha önceki balata değişim videolarım var. Oradan bakarsınız. Eğer dilerseniz nasıl değişir videosu da yaparım. Böylece balatayı çıkarttık. Balatadan herhangi bir ücret istenilmeyecek. Hatta parçadan da istenilmeyecek. Yani parçadan değil, işçilikten diyoruz. Atak tırpanın yağlarını eksik etmeyiniz. Yağlarını tamamlayın. Hava filtresini de temizleyiniz. Yağını asla eksik etmeyin. Yağlar yani sadece atak tırpanlar için değil, tüm model marka motorlar için, yoksa motorunuz kirleyebilir. Buna dikkat edin.
Bakın süngeri halen orijinal. Bazen kompresör olmasa da elle temizleyebilirsiniz. Bendeki motorun filtresi de halen orijinal. İkinci senem kullanmaya başladım. Filtre değişikliği yapmadım ama kağıt filtreler boyuna değişiyor. Bayağı da para harcanıyor bunlara. Alt ızgarasını kontrol ediyorum. Alt ızgara da karbüratörün altında. Size de göstereyim. İşte orada. O ızgaraları mutlaka kontrol edin. Daima da temizleyin. Ben gel gel. Sahibine de gösterin. Belki videolarımı görmemiştir. Bu ızgarayı hiçbir zaman arada her depo boşaldıktan sonra benzin koyarken bir gözle bak, hemen şey yaparsın. Hemen temizlersin. Bak yaprak geçmiş buraya.
Tamam, buraya şey dedim.
Cımbızı alayım. Her depo temizlenir. Bunu temizle burayı. Böyle tornavidayla falan şöyle de yapsan yetiyor.
Tamam.
Böyle yine açsan yetiyor.
Tamam.
Yağını nasıl koyuyorsun bunun yağını?
Ya en az 3, 4,5, en fazla 4,5 koyuyorum.
Kapakla mı koyuyorsun?
Kapakla koyuyorum.
Kapakla. Kaç kapak?
İşte en az 3, en fazla 4,5.
Kaç? Hangi?
Şu yağ kapak 3, 3 ya da 4.
4 mü 3 mü? Mesela. 3 mü? 4. 4 aşağı inme kapakla yağı.
4.
Kesinlikle 4 aşağı inme. 5 hatta.
Tamam. 5.
5 kapak koy.
Tamam.
Duman çok yaparsa 4'e indirirsin.
Tamam.
Kesinlikle. Normal iki zamanlı mı koyuyorsun?
2 zamanlı.
Normal. Tamam o zaman 4 aşağı asla inme.
4.
Yoksa piston sarar.
Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar satan bayiler yanlış bilgi veriyorlar. Bu kapakla, şu gibi kapakla 4 kapak aşağı inilmemeli. Bu gibi kapakla. Tam depoya 4 kapak aşağı, 5 kapak yaparsın.
Castrol'dü bizimki. Castrol.
5 kapak yaparsın. Daha büyük kapak mı?
Şunlar aynen şunlardan. Şunlardan ya.
Tamam aynı o. Petrol ofisi aynı. Dün 4 kapak 5 kapak atarsın. Çok duman yaparsa 4 kapak atarsın.
5.
Şimdi ben buna bir kapak yağ ekleyeceğim. Az koyduğunu fark ettim, az koyduğunu. Çünkü bunun deposu 1 litre 100 milim. 1 litreye 4 kapak eklenir genelde.
Tamam.
Ama 1 litre 100 milim olduğuna göre daha fazla eklemen gerekiyor.
Bize yanlış söylemiş.
Yoksa motor kilitlemesi de olabilir. Şimdi motor çalıştıracağız. Düğmeyi aç. Benzini pompalıyoruz. Tut motoru.
Jikleyi kaldırmış mıydım? Kaldırayım. Heh. Tamam bırak. Tut orayı. Motorların misne uzunluklarında daire şeklinde döndüğü zaman şu kadar yapın en fazla. Daha fazlası balatalarda kaçırmaya sebep olur. Rulmanları dağıtmaya sebep olur. Bu yüzden çok dikkatli olunuz. Sen dinliyorsun değil mi? Ha. İşte bu gelmiş. Pek sabırlı müşteriler. Hemen ilgilendik. Bey Bolat Karadeniz'e de sorduk. Sağ olsun. Balatayı da bizde kalacak. Yani daha çok bu arızadan çıkarsa o da kronik olur o arıza. Böylece takip edeceğiz. Daha önce henüz ilk defa böyle bir arıza duyuyorum. Bence kronik değildir. Çünkü bende de aynı motordan var. Hiçbir sorun çıkmadı. Her neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.